Herkese merhabalar. Yeni PUBG Mobile'dan selamlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir haftadır ulan video atamıyorum YouTube'a. Kusura bakmayın. Bunun sebebi Fatih'e kasıyorduk ekipçe. O yüzden YouTube'a video yükleyemedim. Fatih oldum arkadaşlar. Bir 6 günde olan bir Fatih oldum. 6 günlük bir uzun süreçte, yani böyle bir kısa süreç ama bize uzun gibi geldi. Güzel bir maçlar oldu, güzel mücadeleler oldu. Arkadaşlar Fatih Ligi'nde maçlar atmaya devam edeceğim. Güzel maçlar çıkarsa size sunmaya devam edeceğim. Bu videodan sonra tahminen 2 güne kalmaz bir tane video atacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şöyle hemen göstereyim rangımı. Şöyle 4989'da puanım şu an. 100 puan daha veya 150 puan daha kassaydım sıralamaya girecektim ama gerek yok yani. Sonuçta Fatih ol bırak yani. O kadar kasmaya gerek yok. Ondan sonra rütbem en son 427 yapmış. En son 300 dedim. Sıralama 300'e kadar düşmüştüm. Kasmaya devam etseydim 200'e girerdim de. Gerek yok arkadaşlar. Abi görüyorsunuz adam as 23 olmuş yani. Bu kadar kasmaya gerek yok. Sonuçta biz yani bileğimizle yapıyoruz. Onlar artık neyle yapıyorlarsa belli değil yani. Adam daha dün başladı kasmaya. As 23 olmuş yani. Neyse arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tahminen 2 güne kalmaz Fatih Ligi'nde maçları atmaya devam edeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.